Arkadaşlar bu gördüğünüz şişe sizin en korkulu rüyanız olacak.
Zart.
Çünkü bu şişenin içerisine kar canavarını çağıracağız. Bu söylediklerimi sizler de yaparsanız kendi evinizde kar canavarını çağırabilirsiniz. O yüzden dikkatli izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi bende bir iksir var. Bu iksiri Instagram'dan sizlere paylaşacağım. Doğan Göksu yazarak Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bu iksiri özel bir bardağa koydum. Kupa bardak. Şeffaf olmamak suretiyle ben bunu direkt içine dökeceğim. Sarı bir iksir arkadaşlar ve çok pis kokuyor. Hemen şöyle sizlerin gözünün önünde dökeyim, hatta şöyle kameranın önünde. Döküyorum şu an, şar şar içiyorum ama şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar şişenin içerisine bu iksiri döktüm. Benzine benziyor biraz ama benzin değil. Kapağını direkt kapatıyorum arkadaşlar. Videodan önce tılsımlı bir kağıt hazırlamıştım. Bunları da size vereceğim sonra. Bunu da ben şişenin içine atacağım arkadaşlar. Tekrar açalım şöyle kapağını. Ve şişenin içine 3 defa kar canavarı, kar canavarı, kar canavarı diyerek atıyorum arkadaşlar. Şu an dedim ve içine attım. Hadi bismillah. Çok fena korkuyorum abi. Bu şişenin kapağını kapattıktan sonra arkadaşlar karanlık bir yerde 15 dakika bekleteceğiz. Neresi? Tam olarak bu dolabın içine saklıyorum. Şu anda gördüğünüz üzere arkadaşlar karanlık bir ortam ve dolabın kapağını da kapattım. Şimdi tek yapmamız gereken şey 15 dakika beklemek.
Zart.
15 dakika oldu arkadaşlar. Şimdi dolabı açacağım. Dolabın içinde bakalım bizi ne... Sesleri duyuyor musunuz? Küçük bir inilti sesleri geliyor. Abi bu kadar kar canavarı yoksa çıktım gerçekten de. Bir dakika şu kapıyı kapatalım arkadaşlar, dışarı çıkmasın. Zaten bidonun kapağını da kapatmıştım fark ettiyseniz. Hemen şöyle bir açıyorum. Aa oğlum kar canavarı lan. Şimdi sizlere göstereceğim, hazır mısınız? Bakın arkadaşlar şişeyi yere koydum ve kar canavarı şu an karşınızda. Oğlum nasıl bir dans ediyor lan bu? Şerefsize bak, tipleri görüyor musunuz? Lan şey diyeceğim, bu büyümez mi? Sanki biraz büyüyor gibi abi, tiplere bak.
Selamünaleyküm.
Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe bismillah. Dile geliyor. Kar canavarı, kar canavarı, kar canavarı. Benimle konuşur musun lütfen?
Doğan.
<gasps> Ne dedi lan? Ne?
Ha şimdi beni iyi dinle.
Bir şey anlatıyor, bir şey anlatıyor.
Minecraft'ta kar canavarı seedine gireceksin.
Ne?
Şimdi 7 dakika süren var ve bu seed'e girip şifreleri bütün şifreleri çözmen gerekiyor Doğan.
Nasıl ya? Oğlum ne alaka? Abi inanamıyorum. Kar canavarı. Nereye gittin lan? Arkadaşlar kar canavarı Minecraft'ta kar canavarı yine girmemi istedi. Ve bir takım şifreler varmış. Bu şifreleri 7 dakika içerisinde çözmeye çalışacağız. Hiç laf uzatmıyorum. Direkt başlayalım. An itibariyle Minecraft'tayım. Bakın dünya adına kar canavarı seed yazdım. Oyun modumuz hayatta kalma zorluk zorda kalacak. Daha fazla dünya seçeneklerinden home kısmına kar canavarı yazıyorsunuz. Tüm bayramlardan sonra dünyamıza ulaşabiliriz. Şu anda Minecraft'ta kar canavarı seed'e girdim arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Lan bir dakika, tam sağında bir şey ışınlandı, fark ettiniz mi? Hemen bir 200 saniye geri alın arkadaşlar. Ben konuşurken şurada bir şey ışınlandı, kayboldu sanki. Oraya girip bakacağım birazdan. Ama benim dikkatimi çeken bir yapılardan bir tanesi. Bakın burada bir köy var ve bir dakika, o ne lan abi? Hadi lan oradan. Bak havada kalmış bloklar. Genelde bu tarz sıkıntılı seedlerle karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Havada kalmış böyle bir tarz blok ya da yapılar görebilirsiniz. Garip garip. Ah! Ne yazıyor? Kar canavarı kasabası. Bir dakika, şu an 7 dakikamız an itibariyle başladı arkadaşlar. Ve kar canavarı kasabası gördüğünüz üzere tam önümde. Şifreleri bakalım bulabilecek miyiz? Nelerle karşılaşacağız? İnanılmaz heyecanlıyım. O yüzden baştan sona kadar çok ama çok dikkat edin gibi size. Şimdi içeri girelim. Normalde bu Minecraft'ta bildiğiniz kiliseler. Hani defalarca söyledim sizlere bunları. Bu kilisenin bir tanesine girdim arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyorum. Bir şey yok. En tepesine çıktım ve bir şey yok. Şu meşaleyi de alacağım. Teşekkür ederim. Bir dakika, şimdi etrafımıza bakalım arkadaşlar. Zirvedeyiz. Ve şuradaki şey benim Cidden dikkatimi çekti. Ben daha önce böyle bir şey görmedim. Hani havada kalmış bloklar falan gördüm ama garip, bayağı bir garip bir şey. Belki de bize bir şey ima etmiş olabilir bu seed'de arkadaşlar. Şimdi ben buradan şöyle dikkatlice aşağı iniyorum. Şu meşale alacağım. 3 tane meşale bize yeterli şu an bu seed'de. Şimdi ileri doğru gidiyorum abi. Bakın çok ama çok dikkat etmenizi istiyorum. Şuradan bir tane çana bastım. Aa bir dakika. Yapmamız gereken bir takım olaylar var burada abi. Onları size göstereceğim. Aha. Bir dakika, buğday tohumu 5 tane çıktı. Gerçekten çok fakir bir köymüş ya. Cidden ambardan 5 tane buğday tohumu mu buldum ya? Teşekkür ederim Minecraft. Zümrüt ve 2 tane ekmek var arkadaşlar. Oğlum ne kadar fakir lan. Bir tane zümrüt bulduk ama şimdi şuna evlere gireceğim. Şuraya bir tane spawn point çektim. Bir tane daha kilise var. Bu kiliseye de tepesine çıkıp bakacağım arkadaşlar. Lan! Bir şey gördüm lan. Şu evin arkasında bir şey gördüm. Abi ben halüsinasyon mu görüyorum şu an? Ne diyorum, konuşamadım fark ettiysen. Aha! Bir dakika. Ah tabela. Ne yazıyor? Bir dakika. Ne yazıyor lan? Dikkat yazıyor. Tabelanın üstüne dikkat yazıyor. Ne alaka abi? Yani galiba orası biraz sıkıntılı bir yer gibi gözüküyor. Korkuyorum ama şuradan aşağı ineceğim arkadaşlar. Şu meşale gördüm, her meşale koparıyorum ya. Neyse ileri doğru gidiyorum abi. Direkt olaya löpçük dedik ama buradan içeri gireceğim. Bak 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 bak. Dikkat görüyorsun değil mi arkadaşlar? Çalı var. Tatlı orman meyveleri aslında bir böğürtlen oluyor. Kimse bunu Minecraft'ta bilmiyor. Bu böğürtlenleri buraya koyacağım arkadaşlar. Çalıları koydum buraya. Selamun aleyküm. İçeri girdim ama sandığın içinde ne var? 5 tane patates ve patatesleri bayılırım. 5 tane ekmek çıktı. Aa, yalnız 5 patates ve 5 ekmek arkadaşlar fark ettiğiniz üzere. Başka bir şey yok abi. İleri gidelim bakalım buradan. Gördüğünüz enteresan neler varsa neler yoksa hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Ben şu anlık bir şey fark edemedim. İleri doğru gidelim. Şu tabelalar dışında fark edemedim ve ışınlanan bir canavar gibi bir şey vardı. Minecraft'ta olmayan bir canavar gibi bir şey. Şurada gördüm tam olarak. Oraya doğru bir gidişimiz var abi. Selamun aleyküm. Piyasaya gelmiş bulunmaktayım. Hadi bakayım lan. Ne çıkacak karşıma bilmiyorum ama şu kapıyı açarım ben. Şuraya bir spawn point çektim. Ay, ses geliyor. Duydun sesi. Aşağı mı geldi lan ses? İçeri gireceğim ama çok fena korkuyorum abi. Spawn point çektik biz oraya. Tamam, sıkıntı yok. Selam. Aşağı inen bir yol var. Onun dışında input iskeletler var. Buradan devam etmek istiyorum arkadaşlar. Artık ne çıkarsa bahtımıza. Hadi bakayım. Bir şey var mı? Bir şey yok gibi sanki. Enderman var. Enderman'in gözüne bakmayalım. Ve buradan ileri doğru gidelim bakalım be. Hacı hiçbir şey yok mu lan burada? Şifre mifre arıyoruz biz burada. <gasps> Ses gel. Oraya lan bir şey ışınlandı. Oraya gidip bakacağım birazdan. Ses geldi. Oğlum sesler geliyor. Garip garip sesler. Şuraya bir gidip bakalım. Çok dikkatli arkadaşlar.
Enderman bana saldırdı. Neyse bence oraya girmememiz gerekiyor bence ya. Şunu veremem abi. Tohumlar at. Yalnız dikkatimi bir şey çekti. 5 tane tohum bulmuştuk biz değil mi? Her şeyin 5 tane. Acaba 5 şifrelerden bir tanesi olabilir mi? Lan Steve ya da Jans Alex'in evini bulduk. Bu seed'de de bulduk. Abi girdiğimiz enteresan seedlerde bu tarz yapılarla karşılaşıyoruz. Direkt içeri gireceğim. Steve ya da Alex. İkisinden birisiyle karşılaşacağız birazdan arkadaşlar. Hazır mısınız DGF Calisi? İçeri lapçık diyoruz. Selamun aleyküm. Geldim malikaneye. Hadi bakayım lan. Nereden? Buranın girişi neresi? Oğlum koyunmuş, korktum birden. Aa buranın girişi burası. Uzakta olabilir mi? Sanmıyorum. Direkt içeri löpçük dedim. Steve. Abi Steve, biz de Alex'iz galiba. Aynen. Buraya girince arkadaşlar direkt Alex'e dönüşüyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Ben direkt Alex oldum. Skininiz ne olursa olsun direkt Alex'e dönüşüyorsunuz ve Steve bize bir şeyler takas etmek istiyor. Sandıkların içinde ne var? Y onları, gereksiz şeyler. Buğday tohumları. Severiz abi. 37 tane yeterli bize. Şunu bir takalım abi. Aa, hayali zar mı? Tamam, kirpi balıklarını alacağım. Bunların içinde ne var abi? Bunların içi boş galiba. Sanırım aynen boş arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Müzik listelerini çalıştıralım mı? Sonra mal mı? Sensin mal lan gerizekalı. Kaç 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 kaç. Elinde kılıç var onun. Kılıç var benim. Uçuyor lan. Oha. Oğlum çok hızlı koşuyor. Çok hızlı koşuyor. Nane yedik biz. 1,5 canımız kaldı abi. Çok hızlı koşuyor. Şerefsiz gulyabani Osman. Şöyle löpçükledim ama. Bir bakalım arkamıza. Hala takip ediyor beni. Alt nalı gibi koşuyor. Şerefsiz gulya hala geliyor. Bak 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 bak. Bir dakika, ben kiliseye çıkmam yok mu abi? Kapıları açabiliyor mu bilmiyorum ama. Takip ediyor mu? Selam. Takip etmiyor galiba. Lan aşağı düşerek öleceğiz. Ha, kaç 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 kaç. Ha, ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım? Bunu çok mu düşün. Takip ediyor, hala takip ediyor. Tamam tamam lan. Şuraya kaçabiliriz arkadaşlar. Şuraya kaçarız ama biraz sıkıntılı. Dikkat, yukarı çık yukarı çık. Yukarı çık. Kır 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 şunu kır şunu kır şunu kır şunu kır şunu kır şunu. Oh. Oh. Hala altında. Aşağıda beni bekliyor. Bir dakika arkadaşlar, şunları bir yiyelim. Bir kaçma planı oluşturalım. Şu an gerçekten çok sıkıntılı. Bakalım. Hala aşağıda beni mi bekliyor? Ne yapıyor bilmiyorum ama merdivenden çıkamadı şu an. Onları kırdığım için çıkamadı. Bakın nereden kaçabiliriz? Dikkat tabelası vardı şurada arkadaşlar. Birazdan oraya girip bakacağım ama altında şu an beni bekliyor pislik herif ya. Nasıl kaçacağız biz buradan? Güzel bir şey, mantıklı bir şey düşündü abi. Şuraya bir bakalım abi. Etrafımıza dikkatli bir şekilde bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Şu an çok ama çok dikkat edin DGF. Ekrana odaklanın, gözünüzü dört açın. Bir şeyler görebiliyorsanız kesinlikle yorumlara yazın. Kar canavarı, kar canavarı, kar canavarı. Eğer buradaysan bize bir işaret ver ve suretini belirt. Ektiğimiz şeyler ne çabuk büyümüş lan öyle. Şöyle bir bakalım tekrar. Şu an bir sıkıntı yok gibi değil mi? Bence altımızda hala bizi bekliyor o şerefsiz ya. Şöyle aşağı indik ama. Umarım sesimi duymaz benim. Şöyle bir yavaştan bir aşağı inmemiz. Kaçmamız.
O kapıyı açtı. Kapıyı mı açtı? Yok, köylüler kapıyı açtı. Burada dikkat tabelası yazıyordu arkadaşlar. Şuraya girip bakacağım. Şunu kır. Yavaşça. Şuraya bir çekil lan şuradan. Spawn point'imi çektim. Tamam abi. Şuraya girip bakacağım. Burada da hiçbir şey. Lan! Abi bir dakika. Ben ilk geldiğimde burada yumurta var mıydı arkadaşlar? Kesinlikle yorumlara yazmanızı istiyorum. Yumurta var diyorsanız kesinlikle yorumlara bir yazın. Bir yazanlara kalp bırakacağım bu arada. Yok diyenler de sıfır yazsın. Belki de yoktur cidden ama bilmiyorum abi. Ben nasıl fark edemedim? Bu değişik bir yumurta var arkadaşlar burada. Dragon Egg yazıyor. Yalnız blue. Beyaz da değil bu. Mavi renginde. Oğlum ya bu şey mi yoksa? Oğlum bu buzul ejderha. Kara ejderhası. Kar fırlatıyor arkadaşlar. Bu gerçekten çok sıkıntılı bir ejderha. Onun için ben bunu güzel bir yere kuluçkaya olarak hazırlayacağım. Ve piyasaya çıkartacağım. Ama nasıl çıkartacağımı bilmiyorum. Şuradan bir yukarı çıkalım abi. Selamun aleyküm. Bir dakika, orası Steve'in eviydi. Şöyle etrafımızı dolaşalım. Bir bakalım etrafımıza. Nereye koyabiliriz acaba bunu? Oradan bir şey ışınlandı. Abi ağaçların içinden bir şey ışınlandı. Gidip bakacağım lan oraya. Selamun aleyküm. Gördünüz mü de gibi. Bir 300 tane geri alın. Tam olarak şu tepede bakın. Şu tepede. Bana böyle bakıyordu. Garip garip hareketler yapıyordu bir de. Tamam. Her neyse. Buradan aşağı inmeyeceğim. Aşağı inmeyeceğim. Burası sıkıntı. Nasıl çıkabilirim ben buradan? Şuradan dolamam lazım. Tamam. Teşekkür ederim Minecraft. Ve hoplayalım arkadaşlar. Çok güzel. Bungee jumping yaptık. Aha vallahi geldi. Bence burası çok uygun. Bu buzul ejderha için çok uygun. Şuraya koyacağım arkadaşlar. Etrafımıza bakalım be. Bir şeyler var mı? Bir şeyler yok şu anlık ama çok dikkatliyim. Ses geliyor. Nereden geliyor ses? Abi ben halüsinasyon mu görüyorum? Ya da duyuyorum. Duyuyor musunuz siz sesleri? Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Lan balıkmış. Balıktan da korkma artık Doğan ya. Sen pro gamer Minecraft oyuncususun. Şu ekmekleri dizeceğim arkadaşlar. Biraz daha hızlı koşmam gerekiyor çünkü. Etrafımıza bakalım. Yavaştan bir süzelim buradan bakalım bir şeyler görecek miyiz? Hadi bakayım lan. Selamun aleyküm. Aa geri geldim ama. Oğlum çok ıssız bir yer lan bura. Niyetimiz arsmak değil, çarpışmak değil, dövüşmek değil. Her neredeysen kar canavarı meydana çık. Senden korkmuyorum. Kar biyomunda değiliz yalnız. O dikkatimizi çeker. Aha burada bir tane zombi var. Gulyabani Osman deriz bak. O neydi lan öyle? Ha indirmemiş. Herobrine sandım bir andan. Şaftım kaydı böyle bir. Açakla hanım Erdoğan. İleri doğru gidiyorum arkadaşlar. Ben mi yaman ben mi yaman? Küçük Ahmetlik büyük Ahmetlik varsa kesinlikle görmez. <gasps> O neydi? Orada bir şey beni izledi lan. Gördünüz mü? Şuradan izledi beni. Tam olarak şuradan. Bakalım etrafımıza. Selamun aleyküm. Biri beni takip ediyor. Ayak sesleri geliyor. Oğlum biri beni takip ediyor ha. Ha! Zombiymiş. Bir dakika. Şunu aşağı atlayacağım abi. Şuraya bir çıkacağım. Bir bakalım gelecek mi abi kar canavarı. Şimdi hazırsanız 3 defa söylüyorum. Kar canavarı. Kar canavarı. Kar canavarı. Eğer buradaysan bize bir işaret ver. Oha! Abi ben bir şey bilmiyorum. Daha da bir şey bilmiyorum. Gerçekten hiç beklemiyordum ve kar canavarı gözünüzün önünde arkadaşlar. Eğer bu video 31.000 like gelirse bir sonraki bölümde kar canavarıyla gerçek hayata yüzleşeceğiz. O yüzden like butonunu hala öndeyseniz abone olmayı bilmeyi için sizi çok sevindim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.